Münevver Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Bugünkü konuyu merak ediyorum.
Toplumsal cinsiyet eşitsizliğini konuşacağız. Siz durumu nasıl değerlendirirsiniz?
Cam tavanla da çok benzeştiği için artık bu hani ön yargı dediğiniz şey o kadar toplumsal olarak bir paradigmaya dönüşüyor ki bir kadın bile bunu hissediyor.
Evet.
Evet ya, ben oraya çıkamam herhalde.
Peki şöyle de diyebiliriz değil mi? Toplumlarda belli bir takım önyargılar var. Bu dünyadaki tüm toplumlar için geçerli.
Evet.
Ve
Hani pozitif ayrımcılık dönemlerinde insan kendini iyi hissediyor. <laughs> Ama
demedim, bu ara bizim küçüğümüzle çıktık. Bu da dişi.
ama canım benim.
Ee, bu da e, aynı şekilde.
Hı hı.
Ee, bugün taktığım mesela e, yine bir bin yaprak hareketinde e,
Gerçekten o toplumun acı çeken tarafı ses çıkarmaya başladığında oluyor.
evet.
Yani zaten rahat olan kısım böyle bir ses çıkarmaz, ondan böyle bir şey beklenmez.
Yani Atatürk'ün muasır medeniyetler seviyesini ilerletmek, ne mutlu ki bu programı yaptığım partnerim e, ve çevremde auramdaki çok başarılı kadın örneklerine sahibim. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. <laughs> Güzel bir konu.
Evet. Benim